Şu kayayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bildiğin kapak. Bunu bir zoom yapalım. Vallahi portal sandım ben de bilmiyorum. Her yere portal mortal deyip duruyor. Bir ışınlanamadık gitti. Burasını Şurayı üçüncü göz diyorlar. Burasını gösterdim. Evet. Arkadaşlar. uzay uzaylar gelsin. Bu kadar çalışma yapsın, biz de gelelim burada patates yiyelim. Karnımızı hmm. doyuralım. Hava normalde soğuk, ben montumu çıkardım. Biraz güneş göreyim dedim. Tekrardan görüşürüz. Karnımızı bir doyuralım da. Okey. Hepinize Peru Amu Amaru Moru'dan selam arkadaşlar. İnkaların, mayaların dünya dışı zeki varlıkların, insan dışı zeki varlık diyorum da siz uzaylı diyorsunuz. Yaptığı iddia edilen ortalama 6000 yıllık portal kapısı karşında duruyor. Hep buraya gelmek istemişimdir. Geldim sonunda. Az sonra buraların hakkında bilgiler vereceğim. Telefonla çekiyoruz yine. Video no problem boss no problem Arkadaşlar Puno şehrinden daha önce gelmiştik. Bakın uzaylar gelsin burada geçit kapıları portallar yapsın. Biz burada yemek yiyelim. <laughs> Puno şehrinde beraber videomuz vardı. Yara kıyafetlerini giymiş. Hola. <laughs> Hola. Bueno, venido al portal <laughs> de Aramuro y hemos traído una pequeña, un pequeño compartir. Es papa, es la comida de Puno, papa, chuño. Esto es la papa deshidratada y queso. Şu patates haşlama, Aha, <laughs> şu da közleme, patates <laughs> yine chuño deniyor neyse. Bu da tavuk arkadaşlar. Neyse telefonla bu kadar çekim alıyor diyor ki sadece burada bir kapı yok. Arka taraflarda da birçok kapı portallar var. Oralara da gitmeye çalışacağız. Şurada da bir şeyler var. Ve bu çevreyi şöyle bir göstereyim. Bu çevrede şurası hemen göl. Hemen şurası arkadaşlar göl. Burası böyle bir köy yeri. Şu tepenin ardı hemen Bolivya sınır bölgesi. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrardan. Arkadaşlar uzay uzaylılar gelsin. Bu kadar çalışma yapsın. Biz de gelelim burada patates yiyelim. Karnımızı doyuralım. Hava normalde soğuk. Ben montumu çıkardım. Biraz güneş göreyim dedim. Tekrardan görüşürüz. Karnımızı bir doyuralım da. Okey. arkadaşlar ortalama 6 bin yıllık olan kapıdayım. Amaru Buru. Burası bir delik var. Yakından göstereceğim az sonra. Ee, orayı üçüncü göz olarak söylüyorlar. Ben şöyle bir aşağı geleyim de. Amaru Buru. Antalya'da yaşayan Cem Çorapçı var. Açıklamalar kısmına Instagram adresini bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Sevdiğim bir abimdir Antalya'da yaşıyor. Cem Çorapçı. Onunla da az önce konuştum. O da 4000 yıllık olduğunu söylüyor ama buradaki yerel insanlar İnkaların öncesinde 6000 yıllık olduğunu söylediler. Yani buranın tarihi belli değil arkadaşlar. 10 diyen de var, 6 da diyen var. Yalnız şöyle bir durum var. Ben buraya yerel insanla geldim. Bu kapıdan birçok birçok daha fazla kapı varmış arka tarafta. Oralara da bir çıkacağız bakalım. Ve bu bölgede gelirken arabayla gördük. O kadar çok tarih var ki, o kadar çok taş var ki, değişik taşlar var. Bu taşları olabildiğince sizlere göstermeye çalışacağım. Biraz da yakından size çekeyim, gösterelim. Şimdi arkadaşlar ben oranın yine yukarıya çıktım. Böyle bir oyma var. Telefondan bu kadar gösteremiyorum arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Olabildiğince sallamamaya çalışıyorum. Burasını şurayı üçüncü göz diyorlar. Burasını gösterdim. Evet. Şuradan düşmezsek şuraya da bir gidelim. Aynı şekilde sağ tarafta da bir oyuk vardı. Aynı şekilde sol tarafta da bir oyuk var. Şimdi arkadaşlar, burayı insan dışı zeki varlıkların yaptığı, burayı geçit kapısı, portal olarak söylüyorlar. Burası uzaylıların tabiri caizse olduğu, geldiği, izlerin bıraktığı bir yer, yer olarak geçiyor. Perullar bu buraya zaten, zaten portal kapısı diyor. Tarihçesi, başka bir tarihçesi yok olabildiğince size göstermeye çalışıyorum şöyle. Şu karşıda bir yer var o bir de oraya gidelim. Gölümüz var. Şimdik. şuradan bir hızlıca inelim sallana sallana. Burada bir taşlar var üstüne tabi yazı yazmışlar eski yazı değil. Sonradan mı gelmiş bilmiyorum. Buraya ateş yakıyorlar ayin yapıyorlarmış arkadaşlar. Buralara buralara iki gün, üç gün kampa gelenler var. Ayin yapıyorlar. İşte çadırda kalıyorlar. Bula bula bula. Öyle sizler de buralara gelip kamp yapabilirsiniz. Şu i̇şte taşları da şöyle bir gösterelim. Sonra biz şöyle şuraları yukarı doğru çıkalım. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım. Telefon da çok sallanıyor. Bakın arkadaşlar. Buraları oymuşlar. Basmak var böyle. Yukarı doğru da çıkıyor. Şu kaya düşecek gibi. <laughs> Gidelim yukarıda görüşürüz. Yine buralara oymuşlar. Böyle. Şuralar oyuk mu bilmiyorum ama Şuralar oyuk gibi gözüküyor arkadaşlar. Çıkmaya devam. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Hemen şurada Bakın. Elimle işaret ediyorum. Gördünüz mü? Kameradan ne kadar göreceksiniz bilmiyorum orada. Orada semboller var arkadaşlar. Ne necidir bilmiyorum. Bu kayalarda da semboller var. O zaman gidelim. Burada yine değişik yapılar var. Kendim oluşmuş yapılmış mı tam bilmiyorum. Peri bacaları gibi düşün. Kendi oluşmuş gibi. Arkadaşlar rüzgar var. Yapacak bir şey yok. Bakın böyle V şeklinde bir yer var. Uçurum. Bakar mısınız? Ne kadar güzel gözüküyor. Kameradan ne kadar iyi görüyorsunuz bilmiyorum. Bakın hemen buradaki bastım yerlerde de işlemeler var. Ben yine uçuruma geldim. Şöyle karşıdaki taşlarda yine semboller var arkadaşlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama uzun uzun gösterdim. Arkadaşlar şurayı göstermiştik. Oradan geldim ben bu tarafa çıktım. Burada herkes taş dikiyor işte. Dilek. Bunlar Güney Amerika kıtasında böyle bol bol görebilirsiniz. İşte doğalların dileklerinin kabul olduğunu düşünüyorlar. Şimdi şu karşı karşıda yine dağları taşları görmektesiniz. Oralarda şurada hatta bir kuş sembolü var ama kameradan nasıl ne kadar gözükecek bilmiyorum. Yukarısında da yine bir sembol daha var kartal gibi. Rüzgar müzgar kusura bakmayın arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şuraları gördünüz yine teraslar var kat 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 kat. Burada bir yapılaşma, şehirleşme varmış zamanında insanlar yaşamış işte tarım yapmışlar muhtemelen. Bu bölge İnkaların inkaların öncesine dayanıyor arkadaşlar. İnkalardan önce en az 6000 yıllık deniyor. Titikaka Gölü de burası. Biri herhalde şuraya ev yapmış. Ev sahibi olmak istiyor. <laughs> Bilmiyorum. Onu ben salladım. Aha şurada merdivenler gördüm. Hemen şurada. Bir köprüydü bakalım. Arkadaşlar buraya giriş ücreti 5 sol. 1 dolar 3.80 sol yapıyor. Düz düzap konuşan bir buçuk sol değil, Bir buçuk dolar değil, Amerikan doları. Öyle. Gezmeye devam. Benim merak ettiğim şeylerden biri. Neden burası? Hadi göl var, su var. Tamam eyvallah. Düzdük yerleştiler de. Neden bu kayaları oyma? Neden oymuşlar? Veya dedikleri bir gerçekten dünya dışı zeki varlıklar mı o oymaları yaptı? Veya burada yaşayan insanlarla beraber ortak mı çalıştılar? Cem ile konuşurken Cem Bey şey dedi. Burada birçok da kapının olduğunu bazı şeylerin olduğunu biliyorum. Düşünüyorum. Öyle inanıyorum dedi. Ben de ona katılıyorum. Yalnız dünyayı yöneten <laughs> Kobay Sistem var dedi. Evet dedim. Biliyorum dedim. Onlar dedi bir şeylerin gün yüzüne çıkmasını istemiyor dedi. Aynı şeyleri düşünüyoruz ve katılıyorum. Göbekli tipi şu sıra bayağı popüler. Göbekli Tepe'de 13 bin 15 bin yıllık olduğu söyleniyor. Dünyanın en eski tarihi. Ama arkadaşlar bu Göbekli olay 50 yıl öncesinde de 100 yıl öncesinde de biliyorlardı. Çıkartılmıyordu. Ne hikmetse 2023-22 yılına gelince neyse 2-3 yıl önce işte birden patlak verdi. Piyasaya sürdüler. Şimdi en eski dünyadaki yapı tarihi diyorlar ki 13-15 bin yıllık diyorlar. Hiç alakası yok. 50 binlik yapılar var. Bosna piramitleri var. Milyon bakın binli yıllığı geçtim. Milyon yıllık yapılar var arkadaşlar. Zamanı gelince onları da gideceğiz. Bahsedeceğim de şurada insanlar bak ne yapmış. Buraya gelmişler. Kendisimlerini kazımışlar. Binlerce yıl önce kazınıyordu. Biz mi kazan, kaz, kazıma yapmayalım demişler, kazımışlar işte isimlerini. Çok rüzgar var. Vallahi yürümeye devam ediyorum. Bakalım şurada ne karşımıza çıkacak. Dünyanın enerji hatları var arkadaşlar, bunlara ley hatları deniyor. Bilen var, bilmeyen var. Ley <laughs> hatlarının geçtiği noktalardan bir de işte burası. Amaru Muru. Daha önceki videolarda ben kopa kapağına videosu var, kopa kapağına zaten 30 dakika ötemde. Burlardan hakkında biraz bahsetmiştim enerji çok iyi çok yüksek gerçekten gerçekten buranın çok yüksek arkadaşlar bir tık daha yukarı çıktık nefes nefese kaldım buraya baksanıza nasıl kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama mükemmel gözüküyor Peki, evet burada yürüyüş yolu var buradan bir çıkalım hemen hemen çıktık bakın terasları şurada terasları görüyor musunuz bir portal daha varmış bu tarafta da nerede bilmiyorum onu gösterecek. Yukarılardan indik arkadaşlar. Bu tarafa doğru. Böyle. Bakın. Portal. haki Portal. Ha. Vallahi portal sandım ben de bilmiyorum. Her yere portal mortal deyip duruyor. Bir ışınlanamadık gitti şekillere baksana. Açıl susam açıl desek hiçbir şey olmaz tabii ki. <laughs> Arkadaşlar işte böyle. Artık uzaylılar mı yapmış? İnsanlar yapmış? Birileri gelmiş, oymuşlar. Bir şeyler yapmışlar. One <laughs> O zaman video burada bitirelim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Olabildiğince göstermeyi anlatmaya çalıştım. Anlatılacak fazla bir şey yoktu. Boş boş muhabbet ettik. Böyle kazmışlar, etmişler. Valla illaki Puno şehrine gelmenizi tavsiye ediyorum. Puno'ya bir saat uzaklıkta burada Kopa kapağına videosu var. Kopa Kapağına Bolivya'ya bağlı. Kopa Kapağına'ya da işte bir 40 dakika falan uzaklık diyebiliriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çak çak. Videoyu kapatmayanlara özel video. Yukarıdan aşağı geldik. Böyle. Biraz sallanacak ama yapacak bir şey yok. Ne kadar güzel değil mi? Foto otur video video rekor tamın filiz. Çivi gibi soğuk. Aha. Vay amor. Vam vam net. Arkadaşlar. Bak ne gördüm. Hemen gösteriyorum. Şu şuradan şey yapayım da Heh, şöyle daha güzel gözükecek. Şu kayayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bildiğin kapak. Bunu bir zoom yapalım. Zoom nasıl yapıyoruz? Ha. Görüyor musunuz? Ya net ne kadar olacak bilmiyorum. Zoom yapıyorum. Hala yapıyorum. Bakın. Bildiğin kapak arkadaşlar bu. Mezar olabilir, içi gömü olabilir. Bir şey olabilir. Neredeyse çıktık arkadaşlar. Şurada bir şey yapmışlar ama ne yapmışlar bilmiyorum ki. Bir yapı var. Good good, vamos. No no, vamos. Sı, sı. Eske se siente más la yeah, energía. Ya, entendió, entendió. Vamos, vamos. Ha. Bakın, burada joblan var. Yılan da vardır. Portal mı bu şimdi? Allah'ın <laughs> sesi. Şaka yaptım lan şaka şaka tamam. Şu taşları gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl? Bakın. Karşıdaki de öyle. Bakın. Böyle bir yer. Bu taşta. Öyle. Yukarı doğru gidiyor. Taşların arkasından geldik arkadaşlar. Taşların arkasından geldik. Bu yaptık. Sadece buralar yok. Birçok yer var dediğim gibi. Birçok yer var. Burada çevrede sağda solda her yer böyle. Görebilirsiniz. Yapıtları. Oymaları. Şurada semboller var. Sembolleri yakından inceleyelim. Tarih sembolü mü? Yoksa normalde işte 100 yıl, 200 yıl önce birim yapmış. Tarih sembolü gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın hemen şurası. Şurada bir sembol var ama güneş var sanki. İnsan var sanki yuvarlak var ama çözemiyorum bilmiyorum. Haki sembol. Şurada semboller var demiştim arkadaşlar. Şurada da var ama buradaki sonradan yapılma gibi ne kadar göreceksiniz bilmiyorum. O beyazlardan bahsetmiyorum başka taş oyması. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Fotoğrafını çektim ama. Şurada da bir semboller var bakalım. Şurada küçük bir mağaramız var. İşte kayayı gördünüz mü? Nasıl duruyor? Şuradan geldik arkadaşlar. Giriş kapımız buraydı. Hemen ana portal. Burası. Orada bir gösterelim. Şöyle. Hemen bir daha göster. Çok sallanıyor ama yapacak bir şey yok. Bir süre idare edin. Rüzgar durdu ama rüzgar yok. O yukarı çıkarken hep rüzgar vardı. Bir açılsam açıl da buraya yapsak mı ya? Açılır mı acaba? Ben yani şu taş var. Taşa bir oturayım arkadaş. Oh, taş sıcakmış. Portalımız burası. Açıl susam, açıl. Yine açılmadı. O zaman artık son verelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çav çav. Like atmayı unutmayınız arkadaşlar. bye <laughs>